Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Söz verdiğim gibi ormancı öğretici videosundayım kardeşim. Ya bugün aslında çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Tam videoyu çektim diyorum, birisi arıyor. Video iptal oluyor. Bir şey oluyor, kaybediyoruz, bir şey oluyor yani. Çok güzel videolar oluyor. Ama sonunda gidiyor, birisi arıyor telefonu. Mecburen gidiyor yani. Bir de şey mesela rokete basıyorsun, tamam mı? 45 dakika oluyor. Mesela rokete basmazsan beni eşleştirmesi 45 dakikayı sürüyor. Bugün 42 dakika bekledim. 42 dakika bekledim, eşleşmedi ya. Rokete basıyorsun, İranlı atıyor, feeder atıyor. <laughs> Neyse şimdi saat kaç? Şu an saat tam 6'yı 44 geçiyor, tamam mı kardeşim? Bakın bir gittim, bir yere gitmem gerekiyordu iş yüzünden. Bir yere gittim yani. Bir iş yüzünden oraya gittim yani. Şimdi geldim, tamam mı? Video çıkarıyorum size öğretici. Şimdi kardeşlerim Epic ligindeyim. Yukarı çıkamıyorum. Mistik ligine çıkamıyorum. Zafer'e çıkamıyorum. O aradaki şeyi almazsan iter iter. Epic ligindeyim. Efsane ligindeyim. Büyük ustadayım. Mistik olamıyorum. Ben mistik olmayı değil, mistik zafer olacaksınız kardeşim. Mistik zafer. Ne olay döndü lan. Lan Tigreal ne kadar uğraştırdın o kadar ya. Bu arada hala çarpı atmadım. Akdeniz alacağım diye ama Akdeniz çoktan almışlardır yani. Neyse geliyoruz, Akdeniz'i alıyorsunuz. Siz bu Akdeniz'i aldığınızı düşünün. Geldiniz buradan farm alacaksınız, tamam mı? Şu middeki bu farma çökün abi. Şimdi geliyorsunuz ondan sonra. Şu oynadığım şekilde kesinlikle bakın, bak kesinlikle diyorum. Mistiğe rahat çıkarsınız. Mistikten sonra da Mistik Zafer'e hani bir maç iki maç vere vere artık yolunuza devam edersiniz. Aldınız ormancısınız. Bu şekilde bak. Mavi aldınız, Akdeniz aldınız. Midden farmı göz hakkını kesinlikle unutmayın. Çalın. Sonra gelin red'e. Haritaya bakmayın. Bu 4 olana kadar bu harita işini unutun yani. Haritaya falan bakmayın abi. Bu Tigreal biraz kendini akıllı sanıyor ama yok yani. Biz 4 olduk şimdi, tamam mı? Buraya gireceğiz abi. Buraya değil. Şuna şuna kardeşim. Yanlış yaptım ya.
Tamam.
Kulenin altına kaçtı ya. Çok bozuk hero ya. Yanlışlıkla öldük ya. Yanlışlıkla değil, kafasızlığımdan öldük orada da neyse.
Düşman katledildi.
Gene videoya en kötü başlangıcı yaptık ya, neyse. Burayı görmediniz kanka. Şimdi devam ediyorsunuz farma, tamam mı kanka? Hiç olay şimdi şu şekilde gidiyor. Farma devam ediyorsunuz.
Amanı mamonu bırak kardeşim. Amanlık bir şey yok. Konuşma bir, sakin ol. Şimdi geliyorsunuz, tekrar mavi alıyorsunuz. Olaylar dönene kadar bak. Mesela aşağıda tek başımaydım. Uçtum ve hata yaptım. Fight'ı başlattım, tamam mı? Keseceğimi düşündüm. Gittim uçtum, kesemedim. Ne oldu? Hatamızın bedelini ölümle ödedik yani. Aşağı 3 kişiydi. Şimdi hala şeye farmlamaya devam ediyoruz bak. Hiç olay bak şimdi bir kere de öldük oyun başında bak. Ona rağmen bak şimdi geliyoruz. Burada orman var mesela. Bak şu an hala ormandayım yani bak. Şimdi aşağıda bir olay dönüyor.
Düşman katledildi.
Bedavayı kesecektim neyse. Neyse hala devam ediyorum bak. Hala ormandayım. Hiç oyuna bir katkım yok. Dakika 3.30 oldu. Gayet sakinim ve orman dönüyorum kardeşim. Bak şimdi bak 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 bak. Şimdi sen Epic Ligi'ndeki kardeşim rahat bir şekilde mistiğe çıkacaksın bak.
Düşman katledildi.
Farmı aldım. Şu an fight diyebilirim.
Kaplumbağaya saldır.
Kaçtı o arkadaş. Neyse devam. Bak killimizi alamadık, hala devam yani. Zorlamaya gerek yok o adamı kovalamaya. 10 can da olsa bir can da olsa bırakın kaçsın yani. Devam abi biz farm'a.
Bir düşmanı katletti.
Bak aldık, alamıyorduk. Adam hata yaptı, devam etti, aldık. Şimdi farma gene devam ediyoruz.
Ulti hazır değil.
Mid'deki farmı çalacağız. Oradan da kaplumbağaya gidebilirsiniz. Bak ilk önce mavi ama, tamam mı? İlk önce mavi. Kesinlikle mavi yani. Bak orada bir tane bedava var.
Düşman katledildi. İyi oyundu.
Açıp onu toplayıp geri maviye gelecektim.
Ulti hazır değil.
Bedavaları kesinlikle kaçırmayın. Bak şimdi geliyorum hala. Bak öğretici video mal anlatır gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi maviyi aldım. Şu an kaplumbağaya girebiliriz. Şu an kaplumbağaya girebiliriz, tamam mı? Adam buraya zaten pusmuş ki baksana şuna.
Harika oyun.
Şimdi kaplumbağayı alırken kardeşim şu köşeye çekin bak, tamam mı?
Düşman kayıp.
Kesinlikle şu köşeye çekin. Neden bu köşeye çekiyorsun abi? Şimdi burada bu kaplumbağayı aldıktan sonra içeride yakalanırsanız ölürsünüz abi. Ama bu şekilde bak aldınız. Q arkasına çarp yapın, tamam mı?
Takımın kaplumbağayı katletti. Seri katil. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Şimdi aldık kilimizi. Devam. Hala karşı orman bak.
Teşekkürler.
Şu an karşı ormanın kimse olmadığını bildiğimiz için direkt devam yani. Şu an kuleyi açacağım. Şimdi middeki şeye Akdeniz'e dönecektim ama burada kule var.
Ulti hazır.
Şu an kule açmam daha mantıklı. Onun için buraya döndüm.
Buraya kadar bir kuleyi yıktın.
Şimdi buraya aldım. Buraya o tek minyonu almayacağım.
Ulti hazır değil.
Siz alabilirsiniz ama o minyonu beklerken şimdi Rabi gelecek. Yani boşuna zaman kaybedeceğiz orada. Hiç gerek yok. Düz vuruşla falan da alamam yani. Bayağı zaman alıyor. Şu arkadaşı bir kurtaralım. Bak şimdi o 10 can mesela adam var orada bak diyelim şimdi.
Ulti hazır değil.
Şu an 10 can adam var bak. Şu an bak örnekle göstereyim. Kagura var mesela. Ben buna koşsam tamam bak. Tigreal geliyor.
Geri çekil.
Arkasında bak başka bir adam daha var. Ne o? Roger mı var arkasında? Şimdi ben oraya uçmuş olsam belki Kagura'yı keserim.
Takımın bir kule yıktı.
Ama Kagura'yı kesemem orada çünkü Kagura doşlayabiliyor Aldous'u.
Teşekkürler.
Belki tamam diyelim ki Kagura'yı kestim, ne olacak? Orada öleceğim. Diğer Tigreal, Roger falan bizi yakalar bırakmaz.
Ulti hazır değil.
Onun için öyle yerlere girmeyin abi.
Düşman katledildi. Harika.
Boş boş saldırmayın yani. Kessen ne olacak Kagura'yı şu levelde? Kesmene gerek yok. Bak mesela Kagura'nın yerine mesela döndüm orman alıyorum şu an.
2'de 2.
Daha faydalı.
Teşekkürler.
Olay zaten bir zamandan sonra sizin üstünüze dönüyor. Anlatabildim mi? Bak mesela şu an adamlar oynuyor baba.
Takım arkadaşın katledildi.
Önde oynuyor.
Seri katil.
Gördün mü? Kestim bak şimdi. İkinciye gideceğim. Bak kaçıyor gördün mü? Şimdi ulti gelsin ona da dalacağım bu arada.
Seri katil.
Deneyeceğim. Eğer kesemezsem kaçacağım. Bakın şimdi. Şimdi deneyeceğim tamam mı? Bir kez deneyeceğim.
Kana susamış.
Kestim. Eğer ikincide görünmezliğe basıp kaçsaydı direkt kaçacaktım yani. Çıkacaktım oradan. Devam etmeyecektim. Şu an bak kaplumbağayı da buradayken de buraya çekiyorum. Tamam mı? Kesinlikle bunu yapın yani. Küçük bir hamle gibi gözükebilir ama maç kaybettirebilir.
Ulti kullanıma hazır.
Saçma salak gidip bomboş killer için gidip ölmeyin yani.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bak aldık şimdi bunu. Mid'in farmını alacağım. Bak mid'de 4 tane farm var. Şu an şurası bak 4 8 stack.
Ulti kullanıma hazır.
O diğerine yetişebilseydim 12 stack alacaktım. Bak şu an geliyorum orman alıyorum. Bak mid'de 3 kişiler bak saldırmıyorum bak mid'e. Mid'de 3 kişiler bizimkiler de pusuyor. Ama olayın başına başlamayacaksın. Bak fight başladıktan sonra bak mesela Tigreal ulti attı tamam mı? Şimdi girebiliriz. Şu an girebiliriz. Fight'ın ortası bak şu an ortadayız.
Takım arkadaşın katledildi.
Gördünüz?
Durdurulamıyor. Kana susamış. Düşman katledildi. 3'te 3.
Gördün? Tertemiz. Fight'ın ortasında geldik.
Harika. Takımın bir kule yıktı.
Hasarımızı vurduk. Takıma desteğimizi verdik. Tertemiz aldık. Ama fight'ı siz başlatırsanız o Tigreal sizi salmaz yani.
Bir kule yıktın.
Ölürsünüz kesin.
Harika oyun.
%90 ölürsünüz. Kendi tankınızı veya karşının tankının atak yapmasını bekleyin.
Lan öğretici video derken bayağı da kendimi kaptırdım ha. Hiç hata yapmıyorum ha. Bir aşağıda yaptım hata.
Bir kuleyi yıktın.
Desem hani hata da yaptım yanlış, yalan söylemeyin. Bak şimdi bıraktım mesela orada boş yere gidiyorlar mesela şu an middeler, tamam mı? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Devam farma devam. Hiç 500 stack olana kadar devam kardeşim, hiç durmadan. Oyunda ne olacağını bilmiyorsunuz kardeşim. Yani 2 dakika sonra her şey tersine dönebiliyor Aldous varken. Çünkü satıyorlar yani. Takıma güveniniz olmadığı için satıyorlar yani. Ona dikkat edin bak. Mesela orada takip edin abi. Bak şu an başlamadı. Mesela başladı diye direkt oraya bakmadan dalsanız gider yani. Şu an aşırı öndeyim zaten.
Savaş büyüsü hazır.
Mesela ben şu an şu ultiyi boşa açtım. Hiç gerek yok bu ultiye mesela. Siz bu şekilde boşa açmayın. Ben görüş almak için açtım ama zaten orada oldukları belliydi yani.
Savaş büyüsü hazır.
Görüşleri yoktu ama başka bir yerde olamazlar. Açmayın yani boş beleş ulti.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi 9 lordu, tamam mı? Bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Gittiler sattılar orada.
Tamam.
9 lordunu alın abi öndeyseniz.
Takım arkadaşın katledildi.
Gelecekler ama çaldırmam niye ümit ediyorum kanka. Bak lordun canı 6K kala, tamam mı bak.
Takımın lordu katletti.
6K kala Q çarp Q çarp, tamam mı? Bu şekilde gençler.
İyi oyundu.
Şimdi Rabi'ye gideceğim. Neden? Çünkü Rabi beni tutabiliyor, tamam mı? İlk önce Rabi abi.
Ezip geçti.
Sonra geri kaçıyormuş gibi yapıp geri dönüp
Buraya kadar.
Tigreal gelmiş ya. Tigreal'i görmedim.
Katile bağladı.
Bak geri taktiği göstereyim. Geri kaçıyormuş gibi yapıp kalkanın süresini bekleyeyim. Stunlayıp hepsini orada kesecektim de Tigreal tuttu. Vurabilseydim ikinciyi vuramadım ya. Neyse bizimkiler topladı. Yani bak birinciyi kestim bak. Beni engelleyebilecek adamı kestim. Rabbi beni engelleyebilirdi çünkü. Mesela Amon'a uçmuş olsaydım orada Rabbi ultileyip veya bu W'si ile beni tutabiliyor. Yani bana stun atabiliyor en azından 1-2 saniye. Yani orada beni direkt keserlerdi. Ama gittim Rabbi'yi kestim. Sonra ikinciyi vurabilsem orada vahşi var. Yani vuramadım. Manyak ikinciyi vursam manyak, üçüncüyü vursam vahşi olacaktı.
Ulti hazır değil.
Şu an kuleyi ben tankladım. Hatalı oynadım.
Buraya kadar.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yanlış oynadım ya, kaldım içeride. <laughs> Ben kule ben ne sandım, kule Atlas'taymış ya. Ben kuleye vuruyorum adam. Ben kuleye vuruyordum zaten, adamlar siz saldırdınız adam. Neyse dediğim gibi işte bak farm varken bak 500 T'ye kadar orman varken gidip ölmeyin. Şu an mesela Lord'a yaklaşıkken mesela Lord'a kalmış 40 saniye tamam diyelim. Yani Lord'a 40 saniye kala kesinlikle fight aramayın abi.
Savaş büyüsü hazır.
Riske girmeyin, gidin Lord'u alıp öyle bitirin. Anlatabildim mi? O çocuk alsın onu. Boş boş gidip ölmeyin yani. Bak mesela şu an ortada da bir fight var, tamam mı? Şu an fight başladı. Mesela Rabi'yi mesela bu sefer kesmedim.
Bir düşmanı katletti.
Aa, Rabi engelleyemedi beni.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hasarımız çok yüksek ya. Bayağı bizimkiler de kasılmış. Bu şekilde yani gençler, anlatabileceğim başka bir şey yok. 9'lu ordunu kesinlikle alın. Önden fight girmeyin.
Takımın bir kule yıktı.
Şu oynadığım şekilde oynayın. İş tamam kardeşim. Halledeceğiz yani.
Düşman katledildi.
Halledersiniz yani. Orman salmayın bu arada.
Rakip katledildi.
Lane'de falan oynamayın alt liglerde bu hero'yu. Bu şekilde gençler, eğer anlatmadığım, değinmediğim yer varsa yorumlarda yazın, diğer videoda bahsedeyim işte şunu nasıl yapıyoruz abi falan diye sorarsınız, onu diğer videoda anlatırım. Sürekli aynı şeyleri tekrarladım çünkü bu şekilde oynanıyor. Yani başka bir şekilde yok. Sürekli farm yapmanız lazım. Boş durmamanız gerekiyor. Mesela girdin bir adama, kesemedin, dön hemen farma dön yani. Oyalanma orada. Adamı kovalama yani 15-20 saniye. Kesemediysen bırak, vazgeç yani. O adamdan artık kesemeyeceğini anla, tamam mı? Hasarı göstereyim bir dakika. Bir dakika hasarı göstereceğim. Bak mesela Selena 14-4-7 oynamış. MVP'yi bana veriyor. Çünkü kulelere dikkat ettim, aldım. Yerinde oynadım, düzgün oynadım. Bu şekilde bize verdi MVP. Sonra build hakkında size abi bilgi ver. Hemen vereyim build hakkında. Bak şimdi.
Şimdi neden büyü direnci botu? Oyun başı yani büyücülerdeki hasar başka kimsede yok. Yani gidip sana ADC oyun başında çok vuramaz. Sadece Clint vuruyor bu aralar çok aşırı. Yani tek hero için de yani gidip zırh kasmak mantıksız. Yani şimdi karşıda bir tane bile büyücü olsa gidin bunu çıkın yani. Hem kontrol edilme süresini %30 azaltıyor, güzel oluyor yani. Karşının tankın desteğini bir nebze azaltıyor %30. Şimdi yani stun sürelerini falan azaltıyor herhalde, aynen. Şimdi şu 7 deniz kılıcı. Neden abi 7 deniz? Çünkü zaten bu eskiden çok güçlüydü ama şu an o kadar gücü yok ama bence bitmeyen savaşta aynı işlevi görüyor. Altını bak şimdi göstereyim. Bak şimdi bu 1950 altın, bu 2470 altın. Arasında 530 540 gold farkı var. Bunda yavaşlatma etkisi var. Bunda yavaşlatma etkisi var. Bunda hareket hızı var. Aynı yani, ikisinde bir aşağı yukarı aynı şey. Sadece bunun %10 bekleme süresi düşürme özelliği var. Bu bence yani bilmiyorum. Yani sadece %10 bekleme süresi için de ben gidip de bir iteme 530 gold fazla vermem yani. Oyun sonu çevirin ya da. Yani oyun sonu çevirebilirsin. Gerçi oyun sonu da yani şunu zırh delmeye çevirmek daha mantıklı. Oyun sonu bunu satar, bunu alırsın hatta. Bu bitmeyen savaşı hiç karışmayın. Yani ben bu şekilde kasıyorum. Sen dersen abi ben bitmeyen savaş kasacağım bunun yerine, 7 deniz yerine kas kardeşim. İkinci dem kesinlikle tank olsun. Yani savunma itemi olsun ikinci iteminiz. Niye diye sorarsanız abi yani illaki hasar yiyorsunuz yani. İkinci item fırtına kasıyordum ama o şekilde çok hasar yiyor çar. Onun için onun yerine bir vahşi güç zırhı atarsınız. Sonra fırtınaya atın. Ondan sonra bir Athena kasın. En sonunda bir ölümsüzlük kasarsınız. Tamam. Karşıda change match böyle sürekli büyü hasarı vurabilen hero varsa, yani ultisiyle bak sürekli vuruyor ya. Sürekli hasar vurabilen büyücüler varsa change gibi, aa bunu çıkın. Antik parlak zırh kasarsın. Yok change yoksa diğerlerine şu Athena'ya kasın yani. Ben Athena kasıyorum. Change varken de Athena kasıyorum ben. Hiç parlak zırh kullanmadım. Sadece bir ilk geldiği zaman denedim. Başka kullanmadım yani. Athena kasın bunun yerine. Bu şekilde bunu kullanın yani. Şunun yerine zırh delmeyle de başlasanız olur. Ama 7 denizde başlayın. Oyun sonu zırh delmeye çevirirsiniz. Ablem seti gençler aynı ablem seti. Klasik. Burada kesinlikle hareket hızına verin. Çünkü hantal kalıyor Aldous. Kesinlikle hareket hızına verilmesi gerekiyor. Burada zırh delmeye verin. Neden abi zırh delmeye veriyoruz? Çünkü kritik şans yani bizim işimize çok faydalı olmuyor. Denedim bunu. Zırh delme daha iyi.
Zırh delme daha iyi burada. Bunu burada bunu çıkın. Şurada beceri can çalması diyor. Zaten biz can çalmaya işimiz yok. Zaten iki kere üst üste vurduğunuz zaman 5 saniyede bir zaten kalkan alıyorsunuz. Yani buraları karıştırmayın. Burada hareket hızına verin. Burada şimdi zırh delmeye verirsiniz. Burada da öldürme çılgınlığıyla girersiniz gençler. Video bu kadar. Eğer hani hatam olduğu yerler varsa kusura bakmayın. Yorumlarda belirtin abi şunu şurada ne yapacağız, şuna karşı nasıl oynamalıyız. Onları da yorumun altında cevaplarım. Bugün zaten kanser oldum bu videoyu çekeceğim diye. Abi 45 dakika eşleşmiyor mu? Rokete basıyor, İran'la atıyor mu? Ondan sonra anlaşamıyor mu? Anlamadım yani. Bugün çok tilt geçti benim adıma. Sıkıntı değil. Sonunda videoyu çıkarabildim. Bu şekilde yani gençler. Eksik konuştuğum yer varsa yarınki videoda bahsederim. Haydi kendinize iyi bakın.